Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft oynuyoruz. Şimdi tarlam büyümüş. Şimdi belki bir dahaki like atmayı, abone olmayı ve unutmayın. Belki bir dahaki bölümde size ev yapabilirim. Ama like atın, videoyu beğenin, bir de yorum yazmayı unutmayın. Hadi oyuna geçelim. Şimdi şu elma düşmüş, alayım belki yerim. Şimdi arkadaşlar ne yapacağız? Arkadaşlar özür dilerim, reklam çıktı. Ben de bu reklamlardan bıktım. Şimdi ne yapalım? Azıcık odun toplayalım. Bu arada sesini açayım. Şimdi odun toplayayım da odun kalmamış burada. Arkadaşlar suya düştüm. Şimdi arkadaşlar ben odun toplayıp geleyim mi? Bugün ev yapalım. Bir dahaki bölümde de ikinci katı yaparız. Tamam. Arkadaşlar ben odun toplayıp hemen geliyorum. Arkadaşlar odun toplayıp geldim. 30 tane odun oldu. Şimdi bunları çevireyim. Bakalım kaç odunumuz olacak. 1000 tane oldu inşallah. Bu kadar mı? Çok az çıktı. Boş ver. Hadi ev yapmaya geçelim. Arkadaşlar evimizi nereye yapalım şimdi sence? Yani bir ben yer bulup geliyorum düz, tamam mı arkadaşlar? O zaman kadar siz abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hadi ben bulayım. Hadi bye. Arkadaşlar ben ev yapacak yer buldum. Bak burası düz bir yer yani. Ev yapımıza başlayalım mı? Tabii başlayalım. Şimdi şöyle düz temelini yapıyorum. Bu kadar yeter mi? Yetmez. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3.
Arkadaşlar buradan çıkamıyorum. Çok ya. Hadi mi? Arkadaşlar şimdi burada böyle olması gerekiyor. 1, 2, 3. Tamam, buraya yapacağız. Temelini atıyorum. Şöyle böyle. Temelini atmaya başladım. Öyle. Azıcık daha gidecek bir. Şimdi arkadaşlar böyle yaptım. Şimdi şuradan yukarı çıkacağım da nasıl çıkacağım ki? Şu ağaçtan çıkayım. Yanlış yere koydum arkadaşlar. Şimdi şöyle çizgi yapayım. Buradan çıkabilir. Çok çıktım ha arkadaşlar. Bak evin camı oldu. Şimdi şurasını yapayım. Mükemmel olacak evim arkadaşlar. Ama blok bitmezse tabii mükemmel olur. Oluyor lütfen oğlum. Şunu yapmak istiyorum. Kaç saat uğraşıyorum. Bakalım. Çok güzel oluyor. Arkadaşlar gerçekten güzel oluyor. Ama yetmez. Yetmiyor arkadaşlar. Ben bunu gene lazım. Şurayı kapatayım.
Sen pırlantasın. Tüm pırlantalar gibi senin ışığın sana özel. Her şey seninle güzel.
Özür dilerim. Birden bir kere.
Koçak.
Bu cam ya. Arkadaşlar ben bir tane de balta yapmam gerekiyor. Yapsam mı ki? Hem daha rahat keser. Ama bir şey olmaz ya, sonra yaparım. Vaktimiz var zaten. Arkadaşlar ben niye yanlış yapıyorum? Arkadaşlar tamam. Ben evin temelini atıp geliyorum. Ben temelini atıp geldim. Arkadaşlar evin azıcık temelini attım bakın. Şimdi camları kaldı ve yeri kaldı. Onları da toplayayım azıcık. Dur. Şu köylülerin evini çalayım arkadaşlar. Şimdi bunu açayım. Çünkü hiç uğraşamam ağaç bulmakta. Bulmak istemiyorum. Köylüleri şeyini şey yapıyorum ama bir şey olmaz. Arkadaşlar ben bu işlem gene çıktı. Şimdi arkadaşlar ben hızlıca toplayayım mı? Toplamayayım. Tamam ya, ben şimdi beklemiyorum ya. Siz bekletmeyin, toplayayım. Arkadaşlar şimdi ben bu kadar yaptım. Şimdi devamında bir dahaki bölümde yaparız. İkinci katını da bir dahaki bölümde yaparız. Hadi bay bay, görüşürüz.